Deminden beri sen bana dedin ki bir şiir var, bir şiir var, bir şiir var, onu oku. Hep onu istiyorlar dedin, onu oku peki. Aşkım, sevdam, günahım benim. Sefil yaşantımın tek sefası, moral hocam, vefakarım, sırdaşım benim. Mektubunu aldım bir hayli sitem etmişsin. Ve demişsin ki bir sosyete kızına satıldın. Ne demek Fatom, ne demek? Bir yalancı gibi küçülüp satılmak. Benim satıldığım nasırlı ellerin, kara sapan peşinde koşanların, daha doğrusu halkın kızı o da sensin Fatom. Aşk kollarını şefkatle, bilinçle, özlemle, refah bir ülkede kalkarak bütün varlığımı meze yapıp, kara gözlüm efkarlanma gül gayrı. İbibikler öter ötmez aşkı, sevdayı, yoksulluğu içe içe sana geleceğim. Sen de yaşayacaksın. Bugünler yaşatanların elinde kurtulacaksın, anladın mı Fatom? Yılanlı, akrepli, kerpiçli damda değil, sarı inekle beraber ahırda değil, tıbbın kucağında insan sevenlerin elinde insanca devam yapacaksın. Fatom, baktı karam, fukaram benim, ağasının aş bıraktığı, sürgün ettiği, Güneydoğulum ve Kahtalım benim, hepsi benim. Eşarpını yan bağlama. Eşarbını yan bağlama, eşarbını yan bağlama. Ben garibim, ben öksüzüm. Zalim anan seni vermez, zalim anan seni vermez. Oturup da sen ağlama, oturup da sen ağlama. Vay vay vay. Hele ne olur, ne olur, ne olur, le ne olur, ne olur, ne olur. Sen benim olsan olur, yar sen benim olsan olur.
Vay vay. Hele ne olur, ne olur, ne olur, le ne olur, ne olur, ne olur. Güzel benim olsan ne olur, yar sen benim olsan ne olur. Vay vay vay. Harık ince geçilmiyor, harık ince geçilmiyor, sob olanın içilmiyor. Bana yardan geç diyorlar, bana yardan geç diyorlar. Yar şirindir geçilmiyor, yar şirindir geçilmiyor. Vay vay vay. Hele ne olur, ne olur, ne olur, ne ne olur, ne olur, ne olur. Güzel benim olsan ne olur, yar sen benim olsan ne olur. Vay vay vay. Hele ne olur, ne olur, ne olur, ne ne olur, ne olur, ne olur. Güzel benim olsan ne olur, yar sen benim olsan ne olur. Vay vay.